Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 6 Nisan 2022 günlerden çarşamba, saatlerimiz 19.06'yı gösteriyor. Yarın 7 Nisan 2022 günlerden perşembe. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, yarın 7 Nisan 2022 Perşembe günü gündüz yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alacak. Öncelikle İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. İzmir at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle İzmir gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Sizler için kanalımıza abone olasınız diye topluluk sayfasında paylaşımlarda bulunuyorum arkadaşlar. Topluluk sayfasından faydalanabilmeniz için öncelikle kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Daha sonra abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklamanız gerekiyor ve oradan da kişiseli açmanız gerekiyor. Bu durumda ben topluluk sayfamızda gönderi paylaştığım zaman ya da video yüklediğim zaman sizlere birebir bildirim gelecektir sevgili yarışseverler diyerek ben 7 Nisan 2022 İzmir ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. İzmir'de 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim piste koşulacak. Dişlere mahsus handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı, özellikle çim performansını çok beğendiğim, yine galoplarında diri gördüğüm Mendip'in temsilcisi 7 numaralı Mama Chita Bonita isimli safkan öncelikle şans vereceğim isim olacak. Yine form durumunu çok beğendiğim bir isim var. Belki sürpriz çıkabilir yarın arkadaşlar. 5 numaralı Bade Nur, Alaaddin Krünling idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 3 numaralı Hollywood Girl, çim kum ayırmadan etkili yarışlar koşabilen Bana göre bastığı yerin biraz daha emin yer, yani sert yer olmasını seven bir isim. Bugün 3 numaralı Hollywood Girl'ü de aprantisi Oktay Kızıldaş idaresinde 3. şanslı safkan olarak öneriyorum. Bu 3 safkanın dışına çıkması durumunda ben 10 numaralı Queen Star, 1 numaralı After Dawn, son isim olarak da 6 numaralı Uyskati isimli safkanları sırasıyla, yani burayı da 7, 5, 3, 10, 1 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe çim piste koşulacak kısa vade 6 yarışı. Burada esasında son yarışını baz alırsak, aynı yarışı tekrarlayacağını düşünürsek, son yarışında kısa vade 9 yarışta sonlarda özellikle inanılmaz ataklar yaptı. Hatta bariyer dibine doğru yakındı, yol bulamadı, ortaya doğru çıktı. 1 numaralı Trevi Fountain'den bahsediyorum arkadaşlar. Ortaya doğru çıktı ve son 50 metrede doğa kanununa karşı öyle bir atak yaptı ki, yani bir 50 metre daha olsa ne doğa kanunu bırakırdı ne başka rakip bırakırdı. Aynı yarış tekrarlayacağını bilsem Opel Wind'in temsilcisi 1 numaralı Trevi Fountain'ı bugün banko yazardım ama uzun zamandır koşmayan, idmanda olan safkanlar var. Çim yarışlarının yeni başlaması özellikle arkadaşlar bu tip durumlarda tehlikeli olabiliyor. Ama bana bu ayakta kimi tek yazarsınız dersen ben 1 numaralı Trevi Fountain'i tek yazardım. Ama son yarışında özellikle sentetik yarışta, bakın arkadaşlar 9. geldiği yarışta sonlarda o gün bindiği jokey Gökhan Gökçe safkana bir dokunuşta bulundu. Evet, 9. gelen safkan için söylüyorum arkadaşlar. 9 numaralı Pryor öyle formdaki arkadaşlar, öyle güzel bir aksiyon yaptı ki bugün Victoria Galop'un temsilcisi 9 numaralı Pryor'da 1 numaralı Trevi Fountain yıkacak arkadaşlara ilk rakip olarak öneririm. Yine 4 numaralı Yahya Han son yarışında yanındaki rakibiyle beraber sürükleye sürükleye, sürüklene sürüklene çok güzel bir yarış koştu. Ben bugün 4 numaralı Yahya Han'ı da 3. şanslı isim olarak önereceğim. 5 numaralı Bukofolos ve 12 numaralı DiCaprio isimli safkanlar da yine Bu koşuda sırasıyla düşünülmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyan 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar, burada esasında iki isim çok ön plana çıkıyor. İki isim çok sırıtmış vaziyette görünüyor. Kutluer'in temsilcisi 9 numaralı Oyamer bugün bana göre çok etkili bir yarış koşacaktır. Onur Yıldız idaresinde dikkat diyerek ilk şansı bu isme vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim 8 numaralı Mukom. 8 numaralı Mukom da bir joker temsilcisi. Anne tarafından da Haber Batur'un torunu bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak. Bu safkanda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu iki safkanın dışına beğendiğim safkanlar 7 numaralı Mavi Okyanus ve Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Bilşen isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 7 yarışı Berk koşusu. Arkadaşlar, bu koşuda özellikle şunu ifade etmek istiyorum. İki safkandan bahsetmek istiyorum. 4 numaralı Vanlı Maho ve 1 numaralı Sinoplu Merve hakkında ben kısaca bir açıklama yapacağım. Daha sonra bir rakip daha vereceğim bu iki safkana ama ben 4 numaralı Vanlı Maho şu şekil koşan bir isim. Düz koşuyor, dikine koşuyor. Ayaklarını yere sürekli ve sık olarak koymayı, vurmayı tercih ediyor. Özellikle Muhammed Mir Bilgin idaresinde çıktığı yarışlara dikkatlice baktım. Safkanı çözmüş görünüyor. Etkili yarışları var. Özellikle bir yarışı ki o kadar çok beğendim ki Grup 2'de koştuğu bir yarış, Şirin Yer koşusunda rakipleri çok güçlüydü. Kara Mustafa, Kardeşcan arkası Vanlı Maho bitti ama sonlarda o üçüncülükteki aksiyonları gerçekten kayda değerdi. Yani yarış belki 3000 metre olsa bırakmayacak şekilde yapışarak geliyordu. Ben bugün 4 numaralı Vanlı Maho'nun bu yarışı Kazanmasını bekliyorum. Son yarışında biliyorsunuz Aprantisi idaresinde yarışa çıkmıştı. 63,5 kiloda sikleti vardı. Bugün öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine burada 1 numaralı Sinoplu Merve. Bak arkadaşlar, ben Sinoplu Merve hakkında bir şeyi fark ettim. Sinoplu Merve normalde 1400, 1500, 1600 mesafe olsa bu grupta nefes almadan tek veririm. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Yani bu koşuda koşan safkanların hepsinden bana göre daha kaliteli bir isim. Kumda daha kaliteli bir isim. Ama 1 numaralı Sinoplu Merve sondan bir önceki koşusu ikinci geldiği yarışta sonlarda biraz sanki rokluk yapıyor. Yani sanki uzunu nefesi yetmiyor, sanki uzunu sevmiyor, rahatsız oluyor izlenimi verdi bana. Ama bugün 4 numaralı Vanlı Maho'da hata yaparsa, eksik koşarsa, yani en sert rakip olabilecek safkan da yine Sübeyhi'nin kızı 1 numaralı Sinoplu Merve olacaktır arkadaşlar. Özellikle Nurettin Şen idaresinde çıktığı son 1400 mesafelik yarışta sonlarda nefes almadan geliyordu. Çok etkili geliyordu. Belki uzuna nefesini Nurettin Şen arkadaşımız ayarlayabilirse bugün 4 numaralı Vanlı Maho'ya rakip olabilir. Burada bir beğenimi kazanan isim daha oldu. Bugün bu safkanı burada sürpriz isim olarak vereceğim. Özellikle son yarışındaki beden dilini çok beğendiğim Caş'ın torunu Kurtel'in temsilcisi 2 numaralı Baş Parmak. Bugün Mertcan Çelik idaresinde koşuda sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe çim piste koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar, grubumuza katılım sadece bir günlüğüne bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza özel aylık 100 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylık 200 lira. Sadece bir günlüğüne bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza özel. Evet, bir aylık katılım 100 lira, 2 aylık katılım 150 lira, 3 aylık katılım da 200 liradır. Biliyorsunuz ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de derlediğim bir köşemiz var sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle yazarak ifade edelim ya da Gmail adresimize normal şekilde, yani rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerimizi Mail yoluyla aktarabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Burada özellikle şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Burada bir safkanı çıkartırsak yani bana göre bu koşu karma karışık bir koşu olur. Özellikle bir safkan dedim. Çünkü bir safkanı ben gruptan daha üstün görüyorum. Özellikle şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Banko vereceğim safkan hakkında konuşmuyorum şu anda. Son yarışında biliyorsunuz 19 lira 10 kuruş ganyanla birinci şanslı isim olarak sizlere 5 numaralı girişkini vermiştim. Aynı zamanda ücretli WhatsApp grubumuzda girişkini misli altılarımıza banko olarak yazdım. Yani bir İngiliz safkanını 19 lira 10 kuruş ganyanla bir altılıya banko olarak yazmak gerçekten çok zor bir olay arkadaşlar. Eğer varsa da görmek isterim, bilmek isterim arkadaşlar. Son yarışında ben 5 numaralı girişkini banko olarak verdim. Yine burada beğenimi kazanan birkaç safkan var ama o safkan olmasaydı anlamında var. 8 numara Seddul Bahir mesela kumda kazandığı yarışta çok güzel bir beden dili sergiledi. Bugün soru işareti, acaba çimde ne yapacak? Çünkü anne tarafından Come On Grands'ın da torunu çime gider orijini de var. Ama bu programda banko bulmak da çok kolay değil arkadaşlar. Ben gerek performans olarak gerek Emre Aktuğ faktörüyle diyorum. Çünkü Emre Aktuğ geleceğin en iyi jokeyleri arasına girecektir. Buna adım gibi de eminim. Safkan'ın nefesini dinleyen, rolantiye alan, sonlarda etkili gelebilen gerçekten nadide aprantilerinden bir tanesi Emre Aktuğ. Allah yolunu açık etsin arkadaşlar. Ben bugün 1 numaralı Edward. Arkadaşlar Edward son yarışında açık grup 3 yarış koştu ve açık grup 3 yarışta son 100 metreye kadar, son 150 metreye kadar kafada geldi ve rakipleriyle de çok çok arası yok. Farklar 4 boy. Bu 4 boyda sadece buna değil, bu koşta koşan bütün atlara atılmıştı. Zorro vardı. Hırçın Dostum ikinci oldu. Daha sonra Dragon Pulse, Maximum Boy ve Edward geldi. Farklar 4 boy, 1 boy, 1,5 boy şeklinde. Bana göre arkadaşlar bugün 5 numaralı Edward bu rakiplerinin yanında bugün Emre Aktuğ idaresinde bu yarışı rahat kazanması lazım. Ben günün banko ismi olarak Kuve'nin temsilcisi Sri Peka'nın torunu 1 numaralı Edward'ı günün banko ismi olarak tercih ediyorum ve altılı ganyanın son ayağına 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar şunu da ifade etmek istiyorum. Son ayakta sizlere 4 safkan vereceğim ama öncelikle 2 numaralı Kumral Ada 11. aydan beri koşmuyor. Baktım düzenli idmanda düzenli galoplarını yapmış ve koşmuş olduğu koşularla ve iyi ahır bakımıyla bu safkan Sayın Gülercelere ait bir isim. Bugün Emre Aktuğ idaresinde ben öncelikli şanslı isim olarak vereceğim. Yine 1 numaralı Özgürce'den esasında bugün çok etkili bir yarış bekliyordum ama galoplarında eksiklik gördüm. Uzun zamandır çalışmayan bir safkan. Bugün 1 numaralı Özgürce'ye yine kalitesiyle ikinci şansı vermek istiyorum. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda bugün çimde koşacağı yarışı gerçekten merak ediyorum. Çünkü 4 numaralı Aslanım daha önce çimde birkaç yarış görmüştü ama aynı dönemde kum yarışları da çok kötüydü. Yani safkanın form durumu şu anda yüksek seviyede. Ben 4 numaralı Aslanımı 3. şanslı isim olarak önereceğim. Ve 7 numaralı Casus da form durumunu beğendiğim, yine pedigrisini beğendiğim bir dayı bey torunu, bir safkan, bir uçan oğlu temsilcisi. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. 7 numaralı Casus'u da ben 4. şanslı isim olarak öneriyorum. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam yeni YouTube kanalımıza abone olmanız. Yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu kanal 1000 aboneye ulaşacak. Çok az kaldı. 850 aboneye bulduk. Her gün bugün 840 abone diyorum. Bugün 850 diyorum. Böyle 10 kişi 10 kişi artıyor. Bugün de sizler abone olursanız belki yarın 860 aboneyi de buluruz. Şu anda burada çıkacak yazıya tıklayarak yeni kanalımıza abone olabilirsiniz. Hafiften tıklarsanız arkadaşlar orada abone ol butonunu görebilirsiniz. Yine videonun bitimine saniyeler kala, yani 15-20 saniye kala, evet arkadaşlar burada bir logo çıkacak H harfi şeklinde. Bu da yeni kanalımızın logosudur. Bu logoya da tıklarsanız yeni kanalımıza abone olabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan destek bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.